Dün Akşehir'den annem bize güzel bir paket getirdi. İçinde bizim en çok sevdiğimiz şeylerden var. Peynir tatlısı, yufka ekmeği, süzme yoğurt, bu tahinli pideler favorimiz. Bir de Akşehir'in meşhur mercimekli bükmesinden var. Hepsi çıtır çıtır ve çok taze. Bunları hemen tüketemeyeceğimiz için ben biraz buzluğa koymak istedim. Paketleri ayırdım ve buzluğa attım. Mutfağı da şöylece bir toparladıktan sonra salona geçiyorum. Bir sepet ütüm vardı. Onları salona getirdim. Televizyon karşısında ütülemek çok keyifli oluyor. Laura Star'ın bu ütüsü benim hayatımı o kadar kolaylaştırıyor ki. Bir sepet ütüyü on dakikada bitiriyorum. Ütülerim bittikten sonra da hemen dolaplara yerleştiriyorum. Dünden yemeğim vardı biraz fazlaca. Şevket de bugün iftara davetli ve Akşehir'den gelenleri de düşünürsek bugün yemek yapmayacağım. Salona geçip kendime beş dakika bir dinlenme molası veriyorum. Bugün hava güzel ve güneşli gözüküyor ama bir o kadar da soğuk. Karan gelmeden mutfağa geçip güzel bir meze yapacağım akşama. Akşehir'den gelen yoğurdu boş yemek istemedim. İki büyük boy soğanı dörde bölüp böyle kabuklarını ayırdım. Biraz kavurduktan sonra üzerine bir kaşık şeker koyup karamelize ettim. Son olarak da baharatlarını ve nar ekşisini koydum. Tabanı için bir yoğurt hazırladım. Karamelize soğanı üzerine döktüm ve maydanozla da süsledim. Deneyecek olanlara ve bana afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.